Pizza Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Modlarla Survival'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Ben Okan. Bugün Rotary Macerator yapacağız ve size bir şey diyeceğim. Şu balsaları görüyorsunuz değil mi? Bunlar balsa işte. Ve hayvan gibi sapling çıkıyor bir yaprak. Yani yapraklarını kuruyorum, çok sapling çıkıyor. Ve de bakın haritada orman yaptım. Nasıl mı? Şu önceki ormanımızdaki ağaçları kestim. Onları kestim. Onlardan çıkan şeyleri işte onlardan çıkan, nasıl söyleyeyim, işte saplingleri diktim. O saplingler büyüdü. Ondan çıkan saplingleri de diktim. Vesaire vesaire. Burayı gösterdim mi bilmiyorum ama burada büyük yani bir sugarcane tarlası var orada. Odunları kestim. Yani daha çok fazla odunum var. Bunlar sadece başlangıç. Ama yine de odunum var. Saplingleri daha ekmeyeceğim. Bir otomatik makina yapacağız. Artık onda olacak. Saplingler otomatikman. İşte gördüğünüz gibi çok fazla sapling diktim. Hemen büyüdü zaten, bunlar büyüyor. Ama Minecraft saplingleri büyüyor. Tut. Şunları da kıralım hızlıca. Dunt dunt dunt. Dunt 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 dunt. Tamam. Çıkar mı ki? Çıkmaz. Şu an 7 tane saplingim var. Buradan çıkmadı mı? Çıkmıyor mu? 7 bir sürü olur ya. Şu ağacı keseyim ben. Bakın bakın. Oo yaman. Oo yeah. Of of, kastı bugün nedense. Önceki videolarda daha az kasıyordu. Oo. Durun ya, kasıyor. Şu kasma sorunu bir halletmeye çalışıp geliyorum arkadaşlar. Hemen biraz lag oldu da. Sanırım hal oldu gibi, yok yine olmadı. Ama ne yapalım, daha ben bir şey yapamam. Şöyle bakalım. Şöyle anam. Hepsini kırdım lan. Sugarcane'leri de alacağım arkadaşlar. Ha bu arada evin tamamı artık balsa. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Evin tamamı artık balsa. Pardon arkadaşlar, devam edelim. Şimdi Rotary Macerator yapacaktık. Tamam. Rotary Macerator yapalım. Sonra madene ineceğim. Madenlerim az. Sonra altın bulacağım. Bir dahaki bölüme quarry yapmaya çalışacağız. Şimdi tinim bol. Tinim bolca. Ama benim tine ihtiyacım yok. Ha bir de ben tree tap'ımı almıştım. Sticky resin toplayacaktım.
Ha, bu arada şuraya bir oda yaptık. Yine söylemiştimdir de. Şurası da böyle bir oda. Güzel oldu. Oraya bazı eşyalar gelir. Ya Thermal Expansion gelir ya Thaumcraft gelir ve kılıç attım. Ha, bu arada arkadaşlar nokta Minecraft çökmüştü. Ben seviye yedeklediğim için yani başarılar geliyor. Şu an az önce Sticky Retribution diye bir başarı geldi. İşte o başarılar Minecraft'ı nokta Minecraft'ı tekrar silip kurduğum için. Ama olsun. Çok engellemedi oyunumuzu. Şimdi ha, bende bayağı odun varmış. Şöyle bırakıyorum odunlarımı. Şimdi şurada 3 tane flint alacağız. 3. Ve yumurta varmış. Ha, bu arada burayı biraz derinleştirdim. Nedenini ben de bilmiyorum. Can sıkıldı işte. Hep damage yediler. Şimdi stick resinleri extractor'a koyalım. Sonra ha, burada bu altın chest. Fark etmişsinizdir zaten. Sonra bir 9 bayağı bir iron ısıtmamız lazım. Şu an bunlar sadece şeylere yetecek. Ha, bu arada bir sürü plan yaptım. Şimdi benim rubber'ım vardı bir sürü. Ha, bu arada minium stone var. Bununla çok iyi şeyler yapabileceğiz. Şurada altınları diamond'a çevirmiştim quarry için de. Altınlarım azaldı. Şimdi redstone ve bura ay copper. 22 tane copper alayım. Şöyle hepsini hemen hemen copper cable yaparım. 24 tane. 25. Şimdi bunlardan ilk önce bir adet elektronik circuit yapıyorum. Ve bunun planını çıkartıyorum. Elektronik circuit plan. Sonra bir adet machine block. Machine block'un da planını çıkartacağım. Şöyle. Plan. Tamam. Burası biraz doldu. Stone transport pipe'ları geçin.
Neredeydi? Bilmem. Sonra şöyle şeyler yapacağız. Şunlar 2 adet taş. Ha, bu arada yine söyledim mi bilmiyorum. Şey yapmıştım ben. Yere doğru kazdım. Oradan böyle bir sürü taş çıkarttım. Ha, şimdi macerator'ımız hazır. Şimdi bir sürü demirimiz gidecek. 16 tane alayım. 19 olsun. 3 tane tin, hatta 4 copper'ım var. Bronz da lazım. Nedenini anlatacağım. Şimdi şu şekil bir bronz yapıyoruz. Bronz. Bir bronz. Sonra altına tin koyuyoruz. Üzerine de refined iron. Burada yine 24 tane olmuş. Şunların hepsini ısıtayım. Şuralardan iyi enerji geliyor. Şurada içinde enerji depoladığı için hani bundan azalıyor ilk baş. Çok azalmıyor ama o da enerji ürettiği için. Tamam. Sonra mixed metal ingot. Hazır. Plan. Çıkart. Hazır. Sonra bunu kompresöre koyuyoruz. Sonra coal'larımızı alıp, ben biraz coal toplamıştım. Şöyle 16 tanesi. Ben ilk başta 32 demişim ama her biri için 8 tane. Pulverizer'dan geçiriyoruz. Açalım şunları. 5, 6 olacak bunlar. Buna biz şimdi rotary macerator yapacağız. 4, 15 tane olmuyor mu? Evet, 15 tane oluyor. Ha yok yok, 16 tane oluyor. Birini yutuyor. Bakın sonuncusunu da veriyor. Ha, tamam. Sonra işte şunları şu şekilde diziyoruz. Ve bize raw carbon fiber veriyor. Bunları üst üste koyuyoruz. Raw carbon mesh veriyor. Bunları kompresöre koyuyoruz. Onlar ısınıyor kompresörde. Bir şeyler oluyor işte. Sonra şu şekil bir machine block yapıyoruz. Sonra machine block'un etrafına bunları koyuyoruz.
Sonra şunu alıyoruz. Ki Advanced Machine Block olabilsin. Ya da tam tersiydi yaptığım. Oy. Bakalım. Carbon plate. Kesin yanlış çizdim ha. Ha yok, doğru. Sonra şunun da Advanced Machine bloğunu da planını çıkartalım. Tamam. Şimdi artık her şeyimiz hazır. Üstüne Macerator'ı koyuyoruz. Sonra Rotary Macerator. Buna da lever lazım. Ha bu arada odunlarımı gördünüz mü? Bakın. Orman çoğaltırken oldu hepsi. Ve hazır. Enerji gitmiyor değil mi bunlardan enerji? Bundan da gitmiyor. Tamam. Bundaki şey buna geliyor. Hani bu da etki ediyor da ben üzerine tek yine lever koyayım. Bu madenlerimizi ısıtacak, o yüzden pulverizer'a elveda. Nedeni artık madenlerimizi çok daha iyi katlayan bir yolumuz var. Bunların önüne rolling machine gelecek. Rolling machine. Ve maden yapacağız şimdi. O yüzden envanterimi boşaltacağım. Gider misiniz? Şimdi ben keserim ileride de bak. Oh, iki tane çıktı. Oy bunlar çok şey ya. Aha çıktı biri. Hah <laughs> girdi salak. Pulverizer'ı da şuraya atayım ben. Taş biraz odun alayım yanıma. 40 tane yetmez. 8 tane alayım. Bunu atayım, bunu atayım, bunu atayım. Balsayı atayım, bronzu atayım. Stigmatik git. Bunları atayım. Altına sugarcane atayım. Sonra daha ne atayım? Landmark atayım. Quarry'yi büyütmek için yapmıştım. Da yapamadık quarry. Sonra her şeyimiz hazır işte. Rubber hariç. Bu zaten geldiğimizde ısınır. Şu büyük bir ihtimalle. Şimdi videoyu keseyim mi acaba? Öyle düşünüyorum da. Sizi sıkmamak için. Tek yapacağım şey maden. Çünkü ya da neyse, hiç ben bir yerlerden girelim artık madenlere. Sugarcane.
Ha, şuradan lava çekeceğim ben. Onu söyleyeyim de. Lava. Ve ormandan hemen hemen hiçbir şey kalmadı. Hep beyaz ağaçlar. Hop. Şuradaki maden güzelse gideceğim. Bakayım. Marble. Güzele benziyor. Oyunda kasıyor. Bunu alayım. Bunu alayım. Bu kırılacak zaten. Unbreaking 1 var ama kırılacak. Bana kömür lazım. <laughs> Bolca. İleride nano seed yapacağız. İleride değil, hatta bir 7. ve 8. bölümlerde. Nano seed de işimize yarar. Yarar. Tamam. Copper. Ay. Of of of, laga gel. Çok kasıyor ya. Önceki videolarda aşırı böyle kasmıyordu da. Bugün bayağı kasıyor. Neden acaba? Videoyu bitirelim. Kısa mı oldu bilmiyorum. Çok copper var lan. Ama zaten copper da lazım. Benim bir çıkış nedenlerimin birisi de copper. Çünkü copper çok lazım olacak ilerlere doğru. Her şey lazım olacak işte. Çok karanlık. Ya da videoyu bitiriyorum ben. Sıkılmayın. Ben tek maden kazacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.